Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba'nın Postacı setinden ilk sahnelerini paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, heyecanla beklenen filmin ilk kareleri yayınlandı. Tabii herkes Ozan Akbaba'nın Uzak Şehir setine gitmesini dört gözle bekliyor. Tüm setten gelen görüntüleri anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.